Irak Savaşı cephede bitti ama masada hala devam ediyor. Bu masada Türkiye yok ama biz varız. Amerikan inşaat şirketi BCL ile çok ortak iş yaptık. Amerikalılar Irak'ın tamamını yıkıp yeniden yapacaklar. Bazı işleri taşeronlara verecekler. Bu taşeron firmalar Türkiye'den olmayacak. Ama biz ortağımız BCL sayesinde Irak'a rahat gireceğiz. Zaten bizim dışımızda Türkiye'den hiç kimse Irak'tan bir sent para kazanamayacak.
Bu güzel. Bir tek sıkıntı, Amerika kısa zamanda Suriye'ye de girmeye kalkarsa Irak'tan para kazanmak zaman alacaktır.
Nizamettin, senden yana olanlara bir şey vermezsen niye senden yana olsunlar? Amerika Irak'tan pay dağıtmak için acele bile edecektir. Suriye'yi ele geçirmek için. Bana gelen bilgilere göre Beşar Esad hemen hemen her gün İngiliz Başbakanı Blair'le telefonla görüşüyor.
Kanallar açık yani. Bu demektir ki en az bir yıl içinde Suriye'de bir savaş zor. Benim görüşüm Suriye tankla topla değil, diplomatik sopayla adam edilecek. En başta Lübnan'dan çekilmeye zorlanacak.
Bu İsrail'in de işine gelir.
Bu koca Amerika'da bir avuç İsrail'in elinde oyuncak oldu. Hı?
Mesele avuç meselesi değil Ziya Bey. Avucunda para olanların meselesi. Amerika'da en zengin 200 kişinin %40'ı Yahudidir. Gerek Demokrat Parti, gerekse Cumhuriyetçilere seçim öncesi en büyük parayı bunlar verir. Ve verdikleri paranın karşılığını da Amerika'yı yöneterek alırlar.
Lübnan bizim Orta Doğu'daki en önemli üslerimizden biri. Gerek Lazia'nın silah işi olsun, gerek bizim uyuşturucu işi olsun, trafiğin önemli bir kısmını oradan yürütüyoruz. Suriye Lübnan'dan çekilirse istikrarsızlık olur. Bu da bizi sıkıntıya sokar. Evet, ben bunu düşündüm. Onun için Kıbrıs üstünde planlarım var. Ama Avrupa Birliği'ne girmiş olması planlarımızı bozmazsa.
Biz nasıl kumarhane işlerinde, para aklamada Türkiye'yi değil Kuzey Kıbrıs'ı kullanıyorsak, Avrupa Birliği de aynı şekilde Güney Kıbrıs'ı kullanacak.
Konseyden özel bir isteğim var.
Dinliyoruz Nizamettin.
Bağdat Arkeoloji Müzesi'nden Sümerlere ait heykeller, Asur rölyefleri ve 5000 yıllık tabletler çalındı. Bunlardan bir kısmı İran'a geçirildi. Japonya'da müşterisi bulunmuş ve satılmış. Bana da Paris'e birkaç parça eser götürtmem için teklif getirildi. İzniniz olursa bu işi yapmak isterim.
İtirazı ya da söyleyecek sözü olan var mı?
Bizim Mustafa gibi Üsküdar'da malları yakalatma da. <laughs> 30 sene bir yere kapatsan, resmin karşısına oturtsan, Picasso ne demiş diye sorsan, bizim Van'daki yeşillikleri anlatıyor der. İşin içinde para olunca bizim Mustafa da sanattan anlar oldu ya. Çocukken Diyarbakır'da kiliselerden az mozaik çalmadık. Onlarla da birbirimizin kafasını yarmıştık zaten.
İzin verilmiştir.
Teşekkür ederim.
Başka söz isteyen var mı?
Şevko'nun ölümü konusu toplantı sebeplerimizden biri.
Öldürülmesi.